Sonra onlar bakıyorlar balık gitmiş aç kalınca. İşte insanın bilinci kaybolunca enerjisi kaybolur. Yol halsiz düşer. Sonra onu ararken bakıyor ki ebedi bir alemde gerçek varlık vardır. Yani biz dışarıda tuzla beslenilen, yaşatılan bir balık gibiyiz. Ama asıl ebedi hayat ahirettir. Sonsuz bilinçtir. Ahiret deyince bile çok uzaklarda bir yer hatırınıza gelmesin. Her taraf aynı zamanda ahirettir. Her taraf aynı zamanda sonsuz bir bilinçtir. Neyse sırayla gidelim, oraya döneceğiz. Bilinci yaralamamak esastır. Bir rivayette kim diyor bu Kehf suresini okursa bilincini korur, ebedi hayatını hak eder. Deccal'dan kurtulur çünkü Deccal bilinci bölüyor. Dini bölüyor, dünyayı bölüyor, milleti bölüyor, hani grup bölücülük yapıyor. Deccal'ın en büyük özelliği bölücülüktür. Kur'an'da Firavun'un da en büyük özelliği bölücülük yapmasıdır. Kasas suresinde değiniyor. Mağara iki kapılıdır. Dünyadır o mağara. Ashab-ı Kehf biziz. Güneş doğudan da dünyayı kesişiyor, batıdan da kesiyor, makaslıyor. Ama ortada sonsuz bir bilinç var yani. Allah'ın işinde bazen daracık bir yerde sonsuz bilgileri, sonsuz bilinci sığdırabiliyor. Parayı anlattık, racimi anlattık. Racim yani işte dünyada bilincimizi yaralayacak, öldürecek çok tehlikeler var. Biz bebeğimizi korur gibi kendi bilincimizi, gerçek varlığımız bilinçtir çünkü korumalıyız. Dolayısıyla takva, ibadet, temizlik, zekat, namaz, oruç hep bunlar ne içindir biliyor musun? Böyle hammallık olsun diye değil. Sırf o bilincimizi korumak ve ebedi bir bilinçle kaynaştırmak içindir. Bunlar boşuna değildir. Mezarı anlattık. İşte onun bir kısımları anıt yapıyor. O da bir bilinç. Medeniyet de bir bilinç ama mescit kadar bir bilinç değil. Mescit daha verimli bir bilinci ifade ediyor. Ve o Ashab-ı Kehf kıssası bittikten sonra Peygamber Efendimiz'e iki tane uyarı var. İnşallah demeden sakın yarın bu işi yapacağım deme, bir de vahye uy diyor. Vahiyden başka bir şeye uyma diyor. Yok bunu bilmediği için bu diyor insanın bilinç konusunda iki kişiliği vardır. Bir kurallar içinde yaşayan bir bilinç kişiliği daracık, bir de manevi sonsuzluğa açılmış, yani sürekli Kubilay'ın tabiriyle sürekli namazda olan, sürekli dindar haletini yaşayan bir tip, sonsuz derya içinde yüzen bir tip. Bu diyor galiba Hz. Muhammed bu ikinci kısımdan anlamamış. Halbuki bu da sonsuz bilinci anlatıyor. İnşallah şudur.
İnşallah kainatta sonsuz ihtimaller var, sonsuz bilinç var. Sen o sonsuz bilinci nazara almadan bir şey yapacağım diyemezsin diyor. Bak Jung bunu anlamamış. Halbuki bu da sonsuz bilinci açar. İkinci emir vahye uy. Çünkü vahiy fizikle metafiziği komprime eden, toplayan, içeren sonsuz bir bilinçtir. Sen dolayısıyla kendi bilincinle hareket etme diyor. Sen kendi bilincinle gidersen küçük kaideler, kurallar içinde boğulursun. Sen vahye uy diyor. Ve bunların bir çaresi peşinde gelen ayet, peygambere gene bir uyarı. Peygambere uyarılar burada, peygamber beşerdir. Hepimiz beşeriz. Yani peygamber diliyle biz de uyarılıyoruz. Sabah akşam ibadet edip Allah'ın rızasını veçhini arayan insanlardan gözünü kaydırma diyor. Ve onlarla beraber olmaya sabret diyor. Yani vahiyden istifade etmenin yolu da ibadettir, takvadır, Allah'ın rızasını, ihlasını yaşamaktır, aramaktır gene. Peki bunun düşmanı kimdir? Hemen bir ayet geliyor. İşi aşırılık olana sakın uyma diyor. Mesela tarihte Firavun çok mükemmel bir medeniyet kurmuş ama aşırı gittiği için zehir olmuş. Bugün Türkiye Cumhuriyeti çok güzel bir devlet modeli, her şey resmi goya ama işler yürümüyor. Niye? Çünkü bir yerlerde aşırılık var. O aşırılıkları zihninize bırakıyorum. Siz değerlendirirsiniz. İfrat var. Aşırılık var. Sevgide aşırılık var, tüketimde aşırılık var, bölücülükte aşırılık var, bütünlükte aşırılık var. Bak her şey aşırı. Devlet bölünmez diyorsun, insanlara söz hakkı tanımıyorsun. Aynı devlet kalkıyor bölüyor. İşte sen diyor gericisin, sen ilericisin. Bak her şeyde bir aşırılık var. Peygambere o ayette başlı başına bir mucizedir. İşi aşırılık olan o kişiye uyma diyor. Yoksa bu evrensel bilinç parçalanır. Sonra cehennem bahsi geliyor. Cehennem ne işi var bu surede? Cehennem biliyor musunuz nedir? Dünyada bu imtihan gereği olarak yapılmış küçük küçük deccalana bilinçler, Deccal'ın da bir bilinci var. O bilinçleri imha edip kainatın o umumi bilincini korumak içindir de şey. Zaten ayetin tam ifadesi cehennemin bölmeleri onları kuşatmıştır diyor. İzole ediyor. Nasıl kanımızda alıyor var, akıyor var gidiyor, mikrobu ne yapıyor? Şöyle kuşatıyor.
Alıyor, vücudun umumi bilincini yaralamaktan koruyor onu. Cehennem de aynı alyuvar görevini yapar. Mikrop gibi deccalleri, şahısları, kainatın bilincini yaralamış insanları böyle izole ediyor, yakıyor, işi bitiriyor. Cehennem budur. Sonra en büyük ihtimal bu dünya, bir kainat dünya mal mülk sevgisinden iki tane vatandaş var orada. İki tane vatandaş sıra, onlar kötü değil. İkisi de iyi. Birisi bahçesi var, böyle tonlarca meyve veriyor, zengin. Her taraf sular, hurmalıcıklar, böyle Cuma'ya bir hatırlarsın. Galiba diyor, benden daha zengini yok. Galiba bu bağ beni ebediyen yaşatır. Milyar dolarlarım vardır. 100 sene yaşasam işte bana yeter diyor. Ölsem de galiba bu iyiliklerimle öbür alemde de gene garantilerim gibi bir hesap yapar. Öbür arkadaşı diyor ki ya bu yanılgıdır diyor. Sen bilincini parçalıyorsun. Ne bilirsin bir tufan gelir de senin bahçeni siler süpürür. Sonra aç kalırsın. Yok diyor, bir şey olmaz diyor. Ben ahirete de girsem gene güzel yaşarım diyor. Aynı ayet meali böyle. Ve o ara bir taş fırtınası gökten yağıyor. Bak süpürülüp yanıyor. Öbür adam da fakirken hiçbir şey yokken Allah ona veriyor. Yani biri sonsuz bilince sahip, hiçbir şey yokken sonsuz imkanlar eline geçiyor. Öbürü daracık bilinç içinde yaşadığı için dünyanın en zengin insanı o günkü tabirle bahçe bugünkü medeniyet bahçesidir. Sembol ilminde bahçe medeniyeti temsil eder. 12 her şey yerle bir olur. Çünkü o maşallah Allah isterse verir demedi. Sonsuz bilincden kendini kopardı. Komünizmin üretimi Amerika'nın 4 katıydı eskiden. Ama Amerikan ayakta durdu, komünizm sistemi yıkıldı. Çünkü komünizmin sisteminde sırf madde vardı, ruhani boyut yoktu. Amerika'nınki de ruhani değil, fakat liberal olduğu için doğal yapı içinde tabii bazı ruhani boyutlar var. Yani mistik değilse de hiç olmazsa doğal yaşıyor.
Sanatsal.
Sanatsal. Ve oradan sonra şeye geçiyor. Adem bahsine diyeceksiniz ki Kehf suresi içinde Adem bahsi ne gezer? Adem işte bilinçtir, bir arketiptir. Adem böyle tarihin başında 60 metre boyunda yaşadı, öldü. İşte bazı rivayetlere göre Hindistan'da, bazı rivayetlere göre Mekke'de defnedildi değil. Onlar tamamıyla bir bilinçtir. İnsanlık, medeniyet, ademiyet, din bir bilinçtir. Bu bilincin tek düşmanı kimdir? Şeytan. Adem'i kim yoldan çıkarıyor? Şeytan. İşte o ademiyet bilincimizi korumamız lazım. Şeytana uymamamız lazım. Ve zaten Kur'an orada kime cevap veriyor ben bilmiyorum. Dinsizlere mi, dindarlara mı? Biz diyor kainatı nasıl yaratırken, insanları nasıl yaratırken onlara göstermedik diyor. İnsanların bilinci bunu kuşatmaz. Çünkü varlık ruhani boyutuyla, tarihi boyutuyla, evrim boyutuyla, kültürel boyutuyla sonsuz bir bilinçtir varlık. Bu bilinci insanlar kuşatamaz. Ancak vahiyle bilinir. Onun için evrim görünüyor maddeten ama Adem gözükmüyor ilimde. Bilinç yetmiyor. Bilimlerin bilinci ona kuşatamıyor. Ehl-i tasavvufun bilinci Adem'i görüyor, şeye yetişemiyor. Maddi kısma yetişemiyor. Onun için Allah diyor ki biz ancak vahiyle bu meseleyi aydınlatırız. Sonra işte tarihte iki tip insan vardır. Birisi mistik, birisi maddi. Musa ve arkadaşı var. Arkadaşın ismi Yuşa bin Nun. Nun balıktır. İnsan balık oğludur. Hem evrim süreci olarak balık oğludur, hem gıda olarak da balık oğludur. En iyi gıda, bak Kur'an buna işaret ediyor. Atina gıdana, gıdamızı getir. Sabah öğlen yemeğimizi getir. En iyi gıda sabah öğlen yenilen yemektir. Ve en iyi gıda balıktır. Kur'an buna işaret ediyor. <laughs> Biz diyor yorgun düştük. Bizim bilincimiz o kadar zayıftır ki günde 3 öğün yemek yemesek bilincimiz kaybolur. O kadar da zayıfız. Balık bizi besliyor. Hem balıktan geldik nesil olarak, hem gıda olarak da balık sürekli bizi besliyor. Ve Allah'ın sistemine bak ki yaratıklar içinde bilinci en kıt balıktır. Aynı zamanda en harika gıda odur. Ağacın bilinci daha zayıftır ama evrensel bilinçten beslendiği için ağacın çiçekleri hayvanların ürünlerinden daha mükemmel. Narın düzeni hayvanların düzeninden daha mükemmel. İşte Freud bu konuda bir kitap yazmış. Medeniyetler niye huzursuz? Ya diyor bu tabiatta her şey düzenli. Arılar, karıncalar, termitler, ağaçlar, bitkiler, yıldızlar. Bu insanlara ne oluyor böyle huzursuz? Kitap yazmış bu konuda. Biraz önce gördüm.
Bilmiyor ki kainatta sonsuz bir bilinç var. Ve insanın bu dar skalasında o bilinç biraz örtülmüş, çekilmiş ki imtihan. Zaten Kur'an diyor ki eğer imtihan sırrı olmasaydı sizi bir saat yaşatmazdık. Umumi bilinç bizi yaşatmaz. Lan ne bu pis yaratıklar çıkmış, kainatı kirletiyor, birbirini yiyor, birbirine sövüyor. <laughs> Her şey küçük, bencil davranıyor. Yani sistem bizi dışlar yani. Sırf imtihan için bizi koruyor burada. Musa şeriat demek. Onun yardımcısı var Yeşu, devlet demek. Devletin gıdası, babası balıktır. Denizciliğe dalı. Nun aynı zamanda ilimdir. Bak ince bir sır. Nun kelimesi hem balık manasına gelir, hem ilim, bilinç manasına geliyor. Bizim rivayetlerde var, gösterebilirim. Ve diyorlar ki biz aradığımızı bulmadan durmayacağız. Senelerce, hukuba, senelerce yürüyeceğiz. Musa ve Yeşu. Nedir? Aradıkları nedir biliyor musun? Ebedi hayat. Baktılar ki dünya fani, geçici, dar, sorunlar, kavga, gürültü, Yahudiler yola gelmiyor. Ne yapalım? Biz en iyisi seneler boyunca gideceğiz. Ta aradığımızı bulunca, aradıkları da şudur. Bir kayaya rastlayacaklar, orada iki deniz birleşiyor. Yani Musa bunun farkında, Yeşu bunun farkında. İki deniz, fizikle metafizik denizi, maddeyle mana denizi, ruhla beden denizi, küçük bilinçle umumi bilincin birleştiği deniz. Oraya gidince işte aradığımızı bulacağız diyorlar. Ve yemin ediyorlar, senelerce yürüyeceğiz. Öyle bir ay, 6 ay falan değil. İşte gidiyorlar, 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 bir kayaya yaslanıyorlar. Orada balık bir gaybi su, yani bir vahiy suyunu, bir yazılım, vahiy yazılım su demek. Alıyor, canlanıyor ve büyük bir dehliz açarak denize karışıyor. Hatta denizin içinde de dehliz açıyor. Bak orada da dehliz, serap kelimesi dehliz demek. Balık böyle hafif suya karıştı gitti demiyor. Dehliz açtı Kur'an diyor. Çünkü bilincimizin sonsuz bilince açılması ancak ya mağara yoluyla bir dehliz açılacak veya serap, tünel, serap tünel demek Türkçesi. Oradan kaynaşacak. Sonra Musa'nın ve Yeşu'nun bilinci hani gıdaya bağlı ya, bir baktılar ki enerji bitmiş.
Hani gıdamız bizi besleyen? Vallahi Yeşu dedi ben unuttum. O kayanın yanında unuttum. Musa diyor ki işte aradığımız şey oydu. O balığın bizden kaybolacağı bir işaretmiş. Küçük bilinç kaybolunca ebedi alem gözükür. Yorgan gider, kavga biter derler ya. Biz burada hep bu küçük bilinç için kavga ediyoruz. <laughs> Ne zaman küçük bilinç kayboldu, Musa ayıldı. Demek ki biz ebedi aleme, ebedi bilince kavuştuk. Hemen geri döndüler. Kaya, metafizik alemin, Allah aleminin sembolüdür. Değişmez, kırılmaz, dökülmez bir şeydir. Ve orada Hızır'la karşılaştılar. Bir adada, bir mağarada. Hızır yeşillenen demektir. Bilinç ifade ediyor, velidir. Geçmişi görüyor, geleceği görüyor, yerin dibini görüyor, göğü görüyor. O Musa gibi küçük bilince hapsolmuş değil. Musa bakıyor, bu her şeyi biliyor. Bu iki alemi de biliyor. İki denizi de biliyor. Bu balığın canlandırma işini de biliyor. Biz bundan bir şeyler kapalım diyor bana. Ama diyor sabredemezsin diyor. Ben diyor bazı işler yapacağım, sen sabredemezsin. Sabredersen benimle beraber gel. Şimdi Musa şeriata bağlı olduğu için sabredemiyor. İşi şeriattan aşarsan, veli olsan, Allah'ım sen ne yaparsan güzel yaparsın diyemiyor. İtiraz ediyor. Gidiyorlar, gidiyorlar. Hızır bir tane tekneyi, bindiği bir tekneyi batırıyor, deliyor. Ya diyor, sen bizi batırmak mı istiyorsun? Sonra gidiyor, kovuldukları bir köyün duvarını düzeltiyor. Sonra bir çocuk öldürüyor. Üç tane aykırı iş yapıyor. Musa da tak ediyor. O da diyor, madem sen üç kere bana dayanamadın, artık sen küçük bilince mahpus kalmak zorundasın. Asıl model burada, Jung'un eleştirdiği model budur. Musa modeli. Küçük kurallara bağlı kalmak modeli. Ve maalesef bizim dindarlar, nurcular, selametçiler hepsi bu küçük bilincin ötesine geçemiyorlar. Yok bıyığını ne kadar bıraktın, yok çarşafını nasıl giydin, yok camiye sol elle çıktın, sağ ayakla mı çıktın falan, böyle küçük kuralları aşamayan küçük bilinç sahiplerinden iş çıkmıyor onun için. Yani bu bizim bir ayıbımızdır yani, bunu söyleyeyim. Musa'dırlar. Kimse Hızır olmak istemiyor. Kimse bereketlenmek istemiyor. Kimse yeşillenmek istemiyor. Öğretmen tipi, hoca tipi. Hop yanlış yaptın diyor. <laughs> Hep öyle.
Ve orada Hızır, Deccal rivayetlerde anlatır. Jung bunu anlatmış. Bizim tefsirlerden anlatmış yalnız. Kendi fikri değil. Deccal kaç kere Hızır'ı orada bölüyor, parçalıyor. O umumi bilinci yaralıyor. Hızır gene sonsuz bilinçten beslendiği için iyileşiyor. Eğer sonsuzlukla temasımız varsa ne kadar yara yersek yiyelim günahlardan, derdi maişetten, sıkıntılardan mutlaka iyileşebiliriz. Bir Hızır olabiliriz. Sonra Musa şeye dönüyor. Hızır Musa'ya dönüyor. Bak diyor, sen diyor geleceği göremedin. Halbuki ben o gemiyi arızalandırdım ki ileride arızasız gemileri gasp eden bir kral vardı. Bunlar da garibanların gemisiyle onu almasın diye. Geleceği göremedin diyor. Ben bu duvarı diyor düzelttim, altında hazine vardı. Onun da yetim sahipleri vardı. Bak yerin dibini göremedin diyor. Ben diyor çocuğu öldürdüm çünkü daha çok büyük bir çocuk Allah ona verecek. Geleceği göremedin diyor. İşte yerin dibini, geleceği yukarıyı aşağıyı gören bir veli varsa içimizde, o zaman demek ki evrensel bilince, işte peygamberler budur kızım. Peygamberler oradaki Hızır modeli. Peygamber Efendimiz bazı işler yapıyordu, Yahudiler asen Tevrat'a aykırı davranıyor. Ya işin hikmeti burada bunu gerektiriyor. Yerin dibini görüyordu, geçmişi, geleceği görüyordu. Yahudiler orada Musa rolünde, Peygamber Efendimiz Hızır rolünde. O daha bilinçli, daha kuşatıcı görebiliyordu. Sosyal bilinç var bir de. Bitkisel bilinç var, alt bilinçler var. Atom bazında bilinç var. Hatta atom altı bilinç, bu parçacıklar kimyası keşfedilmiş ya, kuantum fiziğinde. Bizim dünyada, şurada burada gördüğümüz bilinçlerin çok daha alası, daha güzel bilinçler var. O ayrı bir alem. Bir de sosyal bilinç var. Sosyal bilinç anarşizmle, terörizmle yıkılır. Çünkü bu Musa ve Hızır kıssasından sonra şey geliyor. Zülkarneyn kıssası geliyor. Zülkarneyn'in en büyük modeli, yalnız Jung anlamamış. Zülkarneyn'den kastı sadece büyük Makedonyalı İskender anlamış. Bu ne biçim ilişki demiş. Halbuki Ustad Bediüzzaman lemalarda izah etmiş. Zülkarneyn'den kasıt tarihi bilinciyi koruyan, sosyal bilinci koruyan, aileyi koruyan, bütün peygamberler, bütün dindar krallar, bütün liderler hepsi Zülkarneyn'dir. Kim medeni dünyayı, bilinçli dünyayı, vahşi dünyaya karşı korumuşsa işte o Zülkarneyn'dir. Bu asırda da Risale-i Nur Dinsizlere karşı medeni dünyayı koruduğu için, çünkü dinsiz insan medeni olmaz. Hatta 17. lemada diyor ki Üstad Bediüzzaman, en büyük ahmaklık nedir biliyor musun? Bilinçsizlik. Bak konumuz bilinç ya. Bir insanın dinsiz, ahlaksız bir insandan kalkınma ve medeniyet beklemesidir. Yani nasıl ateşten su beklenmez, %100 yapısı farklıdır. Dinsiz ve ahlaksız bir insandan kalkınma ve bilinç beklemek, sosyal örgü beklemek o kadar ahmaklıktır, bilinçsizliktir. Onun için Türkiye Cumhuriyeti sandı ki dinsizlerle kalkınma olacak diye böyle bir hataya girdi. Demokratlar bunu biraz geri adım attılar, keşfettiler. İşte Türkiye biraz toparlandı ama halen biz iki berzah arasında geri geliyoruz. Ne tam maddi bilincimiz var Türkiye'nin, ne tam metafizik bilincimiz var. Dolayısıyla sıkıntılarımız budur. İnsanımız çalışkandır, zekidir, tabii kaynaklarımız çoktur ama biz iki denizden de hem kiliseden olmuşuz, hem camiden olmuşuz. Bilincimiz onun kıttır yani. Bir de aşırılıklar var, o da bilinci yaralıyor. İşte Zülkarneyn yaptığı şey odur. Doğuya gidiyor, batıya gidiyor. Batıda az vahşi var, kolay bir yönetim seçiyor. Bak bugün de batıda vahşet fazla yok. Doğuda daha fazla var. Doğuda bazı kurallar getiriyor. Bir de kuzeye gidiyor ki asıl yamyamlık, komünizm, dinsizlik kuzeyden çıkacağına işaret ediyor. Orada set yapıyor, demirden bir set. Ama sonra kıyametle bu da silinecek diyor Kur'an-ı Kerim. Yer, bu demirden yapılan bir bilinç, bir set, kıyamet öyle bir umumi bilinçtir ki o demirden yapılmış setleri dahi siliyor, yeryüzünü dümdüz ediyor. Ondan sonra Yecüc Mecüc tam bahsediyor, birbirine girecekler. Yani dünya sosyal olarak da ölecek. Biliyorsun dümdüz olmanın bir yolu ölümdür. Ben bak burada böyle kalkmışım, 1,5 metre boyundayım. Bilincim var, konuşuyorum bak. Burada ne zaman ben yerle bir yeksan oluruz, yeksan, hak ile yeksan diye bir tabir var. Toprak ile bütünleşme, ölüm. Ölüm işte başka bir bilinç seviyesine geçmektir. Ve bu dünyevi küçük bilincin silinmesidir. Ve sosyal hayat ölümü Yecüc Mecüc tarafından, yani bugünkü tabirle anarşizm tarafından. Onun için Üstad Bediüzzaman en büyük tehlike ahir zamanda Yecüc Mecüc'tür. Ve bugün dünyada kutsal değerler yitirilmiş, umumi bilinç yaralanmış, ekolojik bilinç yaralanmış, Hava işte delindi, atmosfer delindi, aile yıkılıyor. Avrupa'da bugün boşanma oranları %40, %50. Aile bilinci yok, toplum bilinci yok, akraba bilinci yok, din bilinci yok, tarikat bilinci yok. Ulan biz deccalleştik. İşte budur Yecüc Mecüc. Bunun tek çaresi imandır. İmandan başka Yecüc Mecüc'ün çaresi yok. Çünkü iman sonsuz bir bilinci yaşattırıyor. Eğer Musa rolünde kalmazsak yalnız. O Molla rolünde kalırsak işte İran'daki gibi olur. İran çok dindar bir devlet ama maalesef Musa rolünde. İran'da Hızır yok. Bize Musa da lazım, Hızır da lazım, bir de Yeşu devleti de lazım. Yani şeriat da lazım, veli de lazım, tarikat da lazım, bir de devlet de lazım. Ancak bu üçü anarşizmi önleyebilir. Vaktimiz doluyor değil mi? Bant var mı? Evet, iyi. Neyse, Kehf suresine dönelim. Umumi bilincimizi bize parçalamayalım değil mi? <laughs> Fazla bölünmeyelim. Kehf suresinin başı vahiyden bahsetti. Kur'an'ın düzgün bir kitaptan bahsetti. Ve Kur'an'ın düzgünlüğü Jung fark etmiş. Peygamberin en ilkel bilinçaltısından doğdu diyor. Yani ilkel bilinç, hani adi bilinç, seviyesiz bilinç demek istemiyor Jung orada. Nasıl ağaçlarda bilinç ilkeldir ama düzen daha çok yoğundur. Narın tanesi, meyvelerin taneleri biliyorsunuz ne kadar harikadır. Peygamber Kur'an'ı üst bilincinden, beşeri bilincinden, Arap bilincinden, işte baba bilincinden almadı. O en doğal bilinci ki bütün kainatın sembolüdür o. Ondan aldı ve Kur'an'ın bütün harflerinin düzenli, sayılı, mucizeli olmasının esprisi budur. Yoksa peygamberin işi gücü yok, burada bu harfi kullanayım, burada kullanmayayım. Böyle olmaz ki. O bilinçten aynı nar tanesi gibi fışkırdığı için nasıl ağaçtan nar tanesi fışkırıyor ve orada mükemmel bir düzen var. Kur'an da peygamberin o en doğal bilincinden, ilkel demeyeyim de o yön kendisine göre ilkel ama ben doğal bilincinden geldiği için o kalbidir. Peygamberin kalbi orasıdır. Bütün kainatın sembolüdür peygamberin kalbi. Oradan doğduğu için baştan sona kadar bütün sayısal değerler tevafuk ediyor. Bir beşerin, bir bilgisayarın ihtimallerinin dışında ihtimaller var içinde. Düzen ihtimalleri var. Ve Kur'an en sonunda Başta da vahiy, yani Kehf suresi bu metafizik aleme açılmanın yolu hamddir ve vahiydir dedi, dindir. Sonuçta ben diyor ki bir beşerim, küçük bir bilincim var. Ben öyle Allah'ın işine karışamam. Fakat bana vahyediliyor ki tek bir ilah var. Bak çok ilginç. Tek bir ilah var nedir biliyor musunuz? Kainatta tek bir bilinç var. Böyle Melike'nin, Rumeysa'nın, Duati'nin, Ali'nin, Veli'nin bilinci önemli değil diyor. Varsa yoksa La ilahe illahu bilincidir. O bilinç içinde sonsuz bir derya var. Nasıl balık deryaya karıştı, dirildi. İşte siz de bu tevhid sayesinde ölümsüzlüğü yaşayabilirsiniz. Ve bu vahiy sayesinde bu aleme geçilebiliyor. Yaşanılabiliyor. Ve Allah'ın kelimeleri sonsuzdur diyor. Son ayette. Sonsuz, yani Allah'ın bilincinin kelime bilinç ifade ediyor ya. Allah sonsuz varlığa, imkanlara sahip olduğu için adeta çoğalttığı kelimeleri de sonsuzdur. Yani sonsuz üretim yapıyor. Dolayısıyla korku, tükenme, yokluk, ölüm yok. Ve bunun da son emri la ilahe illahhu'dur. Yani tevhiddir. Tevhidle biz bu alemi yakalayabiliriz. Tevhidle yaşayabiliriz. Tevhidle bu umumi bilince erebiliriz. Ve bunun yolu bir hemen kim Allah'a kavuşmak istiyorsa, ayet son ayet budur. Kim Allah'a kavuşmak istiyorsa o diyor amel-i salih işlesin. Ve Allah'ın rızasından başka bir şey aramasın. Amel-i salih tevhidin pratize edilmiş şeklidir. İnsanı ebedileştiren, küçük bilincini sonsuz bilince kaynaştıran bir ameliyattır, bir ameliyattır, bir eylemdir. Cenab-ı Hak hepimizi ebedileştirsin, küçük bilincimizde boğdurmasın, sonsuz ilahi varlık deryasında yüzen, mutlu olan balıklar gibi yapsın.